Borges T V'den herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Ziraat Türkiye Kupası'nda oynayacağı Trabzonspor ile final maçının önünü konuşacağız. Artık finale geldik ve bu finalde kazanmak çok önemli. Bence buraya kadar geldikten sonra Türkiye Kupası finalini kazanmak her şeyden önemlisi. Hem Trabzonspor hem Galatasaray için. Çünkü işin sonuna kadar geldiler. Açıkça söylemek gerekirse kimse özellikle bu kupada ikinciler hatırlamıyor ama müzenize bir kupa koymak adına çok kritik. Teknik direktörseniz, oyuncuysanız böyle bir kupa almak hangi takımda olduğundan bağımsız bir şekilde önemli olduğunu altını çizelim. Herkes de bu önemin farkında. Hafta sonu karşılaştığı Trabzonspor'la Galatasaray yeniden final için oynayacak. Birincisi, hafta sonu karşılaştığı Trabzonspor'u bir kenara bırakalım. Çünkü bunun hiçbir önemi yok. Dünyanın en kötü takımı bile olsanız, ki Trabzonspor iyi bir takım ayrı bir konu. doksan dakika tek başına olduğu andan itibaren her türlü şansınız çok iyidir. Öncesi yoktur, sonrası yoktur. Puan hesabı yapmanıza gerek yoktur. Tek gereken şey kazanmak. Ve daha da önemlisi, şimdi Trabzonspor'dan bahsedeceğiz. Ama zaten bu lig maçının önünü yaptığımız maça doğru programı hiçbir gerçekliği olmadı maç içerisinde. Çünkü bambaşka bir kadroyla çıktı. Bu maçta o kadroyu bekliyoruz. Orijinal kadrosunu ve başta belki de Trabzonspor için sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim. En değerli, benim için en değerli Zubkov, Danilo Sikan, Simon Banza bu maçta oynayacak. Dolayısıyla birinci maçı baz almak çok doğru olmayacaktır. Ama bu tabii ki oyuncular üzerinden gelişen ve teknik direktörün hükmedemediği alandır. Yani oyuncuların tipolojisiyle gelişen bir felsefeden bahsediyoruz. Ama başka açıdan Fatih Tekke'nin her iki maçta da deneyebileceği veya uygulayabileceği diyelim içerikler var. Bunu dakika dakika analizde işledik. Baskı yaptığında birebir adam markajı uygulaması, bence başlı başına bunu yapan ve yapmayan takım hazırlanırken ona göre hazırlanabilirsiniz. Çok şeyi değiştirebilirsiniz. Saha içi hareketlenmesi, geriden oyun kurulum konusunda yapmanız gerekenler, yapmanız gereken ekstra işler, içerikler, denemeniz gereken farklılıklar. Burada mesela dikkat ediyor musunuz? Trabzonspor bunu yaptığında Galatasaray nasıl pozisyon buldu? Yüksek top. Muslera'dan tek bir hata. Mesela sadece atıyorum sağ bek Sallai'nin rakibinden sıyrılması. Barış'a yüzde yüz gol fırsatı hazır. Tek bir hata. Galatasaray yıllar yılı bunu yaparaktan, bu riski alaraktan bunu yaptı. Hatırlayın, biz de hep her zaman için santrofor stoper eşleşmesini konuştuk. Yani üçüncü yılına girdi D D A. Bu sene üçüncü yıl bitecek. Bu Galatasaray üç yıldır benzer şeyi oynuyor. Yavaş yavaş geliştirdi, mükemmelleştirdi. Ama ne kadar mükemmelleştirirse yapsın her zaman için o tehlike hep mevcut. Tek bir stoper santrofor eşleşmesindeki bir aksaklık karşı karşıya pozisyon doğuruyor. Burada da yine öne geçtiğinde mesela baskıyı Trabzonspor yükselttiğinde, tekrardan bunu denediğinde Barış Alper, işte bazen sağ bek, bazen Barış Alper, bazen Osimhen bunları deneyecektir ve Muslera burada yine önemli rol oynayacaktır. Şimdi Trabzonspor'un kadrosuna geçelim. Bu kez doğru tahmin edeceğimizi düşünüyoruz. Çok değerli oyuncular oynayacaktır. Uğurcan'ı kaleye koyalım. Ve Uğurcan da benzer şekilde yüksek top atmayı hem seviyor hem iyi bu konuda.
Kısa metrajlı paslarda sıkıntı yaşayabiliyor ve baskıda gerçekten problem yaşatabiliyorsunuz. Ama Uğurcan'ın uzun metrajlı degajları bile asist olabilecek kıvamdadır. Ben bir dönem Trabzonspor'un Ünal Karaman dönemini Hürriyet'e yazdığımda çok yakından bütün maçların üzerinde görmüştüm. Şaşırmıştım da hatta. Zaman zaman şuradaki pası veremiyor ama degaj ve uzun top konusunda gerçekten Uğurcan çok iyi. Galatasaray'da önde baskı yaptığında aynı problemi yaşayabilir. Direkt çıkacak toplara dikkat etmekte fayda var. Savic'in durumu belirsiz. Bu arada biz buraya yine de Batagov ve Okay Yokuşlu yazalım ki Okay Yokuşlu'nun da bir sıkıntısı olduğu söyleniyor. Hani net bir bilgi aldığını söylenemez ama Savic iyileşirse gelecek. O zaman belki merkezi de değiştirebilir. Fatih Tekke Okay'ı merkeze de koyabilir. Oradaki üçlümüz farklı şu anda. Ama Malheiro sağda ve Mustafa Eskihellaç bu kez solda. İyi bir oyuncu. Kanat beki olarak daha çok düşünüyorsunuz. İleriye de destek veriyor. İleride oynarsa geriye de destek veriyor. Şimdi burada Mendy, Ozan Tufan ve Danilo Sikan. Şimdi bu üçlü Trabzonspor için söyleyelim bunu. Şöyle bir şey var. Bu üçlünün daki Ozan ve Danilo Sikan kısmı önemli. Çünkü en öne de Simon Banza'yı koyalım. Trabzonspor takımında şöyle bir baskı olduğunda uzun top Banza ile veya bir şekilde merkezde ele geçirildiği andan itibaren geniş alan hücum edebilecek hızlı oyuncu eksikliği genelde var. Mesela Nwakaeme bunu yapabilir mi? Yapamaz. Belki başka yerden bir koşu gerçekleştirebilir ama büyük oranda Zubkov da aynı şekilde. Böyle olduğu zaman ceza sahası ekstra koşuları Ozan ve Danilo Sikan'dan geliyor. İşte zaten tehlikeli kısmında burası olduğunu söylemiştim. Yani saldırı daha çok hem Nwakaeme topu kendisinde dinlendirip oradan bir atak başlatabiliyor. Hem de Zubkov aynı şekilde. Ama buradaki iki merkez orta saha Ozan, Danilo Sikan en kritik noktaları belki atıyorum Çam mesela ki o da bunu yapabiliyor ama diğer oyuncular en azından daha tehlikeli, daha iyi özellikleri var. Ama Ozan Tufan ve Danilo Sikan keza Zubkov da Nwakaeme tarafından geliştiğinde en son atılan gol bile lig maçında attıkları gol Galatasaray'dan önce zaten örnek yani. Bomboş kaldı Zubkov. Bir vurdu, kaleciden döndü, ikincisine vurdu, gol oldu. Çünkü neden biliyor musunuz? O maçta o golde ekstra giren Danilo Sikan veya Ozan Tufan sol stoperi aldı. Bomboş kaldı arkada. Bu ikisinin içeriye girişleri gol olarak sadece bakmayın. Dengeyi değiştiriyor. Sayısal üstünlük veriyor ve birileri boşa çıkıyor. Dolayısıyla buradaki Galatasaray için tehlikeli kısım Lemina, atıyorum Sara, Torreira burada geriye doğru gelecek. Zaten üçlü orta saha en büyük avantajı sana burada veriyor. Yoksa savunma açısından merkezdeki sayısal üstünlük ve geriye oyuncu takibi, içeri giren ekstra koşuları takip etme konusunda sana veriyor. Diyelim ki Mertens veya Morata oynadı. Sallıyorum. Eskiden Mertens oynadı. Şimdi Morata'nın oynaması gündemde bu kadar formda. Ve o zaman Torreira ve Lemina bunları kotaramıyor tam anlamıyla. Ki Lemina tek başına burada iyi çalışıyor bu arada. Lemina içeriye gidiyor, koşuyu yapıyor. Bazen Takip etmesi gereken oyuncuyu takip ediyor. Tek başına kalıyor Torreira bütün orta sahada. Böyle olduğu zaman. Ama dikkat edilmesi gereken bu. Geçen maçta Zubkov üzerinde çok durmuştuk. Çünkü tehlikeli bir oyuncu. Teknik içeriye giren güzel paslar atabiliyor. Çalım atabiliyor. En önemlisi kendisini boşa çıkarıp arka direkte golcülük, merkezden koşu yapıp içeride golcülük yapabiliyor. Ve burada ne olursa olsun bunun durdurulması önemli. Mesela ben son maçta sol bekte Eren yerine İsmail Jakobs'u gördüğümde en azından Trabzonspor için mantıklı da demiştim. Belki ileride Eren kadar güzel işler yapmıyor ama hem fizik olarak oyuncuya üstünlük kurmak hem de geçilmeme konusunda Jakobs daha iyiydi ama Eren de bu konuda iyi. Muhtemelen Eren oynayacaktır. Ona şimdi birazdan bakacağız.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner üyelerine yeni özellikler sunmaya devam ediyor. Bilyoner'de yapmış olduğunuz kuponlarda kupon oluşturma ekranının altında kuponun hesaplanan tutma ihtimalini görebilirsiniz. Türkiye'de ilk ve tek olan bu yeni özellik ile eklediğiniz her maç için kuponun tutma ihtimali güncelleniyor ve oyun keyfinize farklı bir boyut getiriyor. Üyelerini korumayı ve daha keyifli bir oyun deneyimi sunmayı hedefleyen Bilyoner'e hemen siz de üye olun. Kupon yaparken heyecanın tadını çıkarın. Galatasaray on birine geçeceğiz ve aşağı yukarı bu on birin sekiz hatta dokuz oyuncusunun kesin olduğunu söylemek gerekir ve bu da zaten işlerinizi doğru yaptığınızın bir göstergesi bana göre en azından. Kupada da burada da aynı on bir ile çıkmanın bir sakıncası da yoktur. Dönemsel olarak, performans olarak daha farklı oyunculardan zaman zaman faydalanmak başka bir şeydir. Ama o zaman bile on maçlık kenara oyuncusu eğer atıyorum X değil Y ise on maçta ondan faydalanırsınız. O bir dönemdir. Bir oyuncuyu da dinlendirmektir. Ama büyük oranda oyuncularınızın yerleri sabit olması, net olması size ekstra güç veriyor. Hiç şüphesiz bu bir gerçek ve bu gerçeği bazen unuttuğunuz zaman işte zorlu dönemler, yaşadığı dönemlerdir takımların. Her zaman söylerim. Galatasaray kadrosunu başlıyoruz bakalım. Kalede şöyle bir sıkıntı var. Hep Günay oynadı. Finalde Günay'ın hakkı olarak düşünecektir hoca. Bence de Günay'ı koyacaktır. Şimdi finalde hem Muslera'nın vedası yaklaşıyor, hem kaptan hem kupa alacak. Ben buraya kadar getiren ve buradaki performansıyla da bu işte büyük işler yapan Günay'ın bu kupada olma ve kazanırken de hak ettiğini düşünüyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse Muslera'nın geriden pasları önemli olacaktır ama Günay'ın da zaten bu konuda iyi olduğunu biliyoruz. O yüzden Günay burada oynamayı hak ediyor. Diyelim ki kaybetti. Diyelim ki Günay yüzünden kaybetti. Ve hemen şu eleştiriler bir anda doğru olacaktır. İşte finalde Muslera oynaması gerekir. Hayır. Prensiplerinizle bazen hak ettiğinizde adaletli olursunuz ve adaletli olmak bazen size kaybettirir. Kısa vadede. Uzun vadede kazanırsınız yani.
Bu böyledir hep. Bazen B hak etmiştir. C ile de kazanacağınızı bilirsiniz ama B ile kaybetmeyi göze alırsınız yani. Gerçek gerçek ya da bakış açısı bu. Siz aksini söyleyeceksiniz biliyorum bazılarınız en azından. Bu da sizin doğrunuz. Bu hayattaki doğrular değişmez. Ben Günay'ın burada oynaması gerektiğini düşünüyorum. Pek çok açıdan benim görüşüm böyle. Burada Davinson'la Abdülkerim Bardakçı çok iyi bir ikili oldular. Aynı zamanda hücumda da çok büyük güç. Birisi kafa golleriyle, ekstra golleriyle, ekstra çıkışlarıyla ama Davinson da her haliyle Galatasaray hücumuna katkı veriyor. Çok iyi bir savunmacı mı? Dünyanın en iyi üç stoperinden birisi mi? Tartışılır. Ama bir takımın hücumuna savunmadan verdiği destek açısından oransal olarak her hareketiyle çıkışları, ekstra pas yapmaması, direkt geçişleri, bazen çalım yapıp garantiye verme, her haliyle Galatasaray hücumuna ekstra katkıdır Davinson Sanchez. Hücumcu bir takımın mutlak suretle almak isteyeceği bir oyuncudur. O yüzden ikisi de bir açıdan hücuma verdiği destek Galatasaray'a çok değerli. Uyumları da e, sezon boyunca oynamaları da buradan baktığınızda. Ki unutulmasın ki çok konuşulan, çok en büyük hata olarak gösterilen Young Boys maçlarındaki en büyük sıkıntı Galatasaray savunmasındaki eksiklerdi. Çok fazla stoperin eksik olması veya işte yine Alkmaar maçında yine Davinson yoktu. En turun gittiği maç yani. Orada Davinson, Torreira, Osimhen yoktu yani. Olabilecek en kötü şey başına gelmişti Galatasaray'ın. Devam edersek solda Eren Elmalı gözüküyor. Hocanın beyanatlarından anladım. Hani kupa maçın riske etmedik vesaire. Girip de çok da güzel oynadı. Ama geçen maçtaki Zubkov buraya yerleştiğinde veya başka başka şeyler olduğunda bir düşünülmesi gerekir. İyi ise bence oynayabilir Eren Elmalı. Jakobs olursa da ben çok büyük bir problem görmüyorum. Bu geçen maçtaki beklediğimiz on bir ve bu maçta artık yüzde yüz oynayacağını düşündüğümüz Zubkov, Sikan, Banza ikilisiyle. Sallai gerçekten çok iyi oynadı ve burada yapıyor ama unutulmasın ki bu sefer Nwakaeme vari bir şey oynayacak. Visca'dan yediği bir çalım vardı. Bu sefer Nwakaeme olacak ama bu bile aslında pasif düşünmektir. Salt rakip odaklı karşılama kültürü üzerinden her şeyi var edemezsiniz. Sizin hücumunuzun çok önemli parçalarından birisi. Sizin oyununuzun iyi parçalarından birisi olmaya doğru devşiriliyor ve bazen sağ bekinizin daha başka alanlarda yapacağı hücumda, merkeze gelmesi, ekstra adam olması vesaire karşılığında yiyeceği bir iki çalımdan daha önemli de olabilir. Ama bunun kararını tabii ki teknik direktör verecektir. Ne kadar önemli olduğuna dair. Ben bu kadar iyi performans sonrası Salah'ı sağ bekte bekliyorum. Solda da görüntüye göre Eren. Gelelim burada Torreira ve Lemina. Lemina şurada. Torreira önünde ve burada Sara mı olsun, Morata mı? En büyük tartışma. Buraya geleceğiz. Osimhen burada. Bence Barış Yunus devam edecek. Zaten çok alternatifleri de yok. Salah'ı orada kaldığı sürece. Performans düşüklükleri var ikisinde de. O ayrı bir konu. Şimdi burada Morata hiç şüphe yok ki anlaşılıyor ki formda. Girdiği her sıra gol atıyor. Geçen iki tane attı. Bu sefer girdi yine attı. Atmasa da geriye gelip çok güzel işler yaptı. Baskı olduğunda Morata çok büyük kurtarıcı oldu önde. Ve Sara da hücum, yani kornerler, duran top etkisinin dışında hücumdaki etkisizliği. Üstüne basa basa söylüyorum. Gabriel Sara profilinde Futbolcu yeteneğinde şut var, kafa var, aslına bakılırsa gol var. Ceza sahası içerisinde koşu var. Bunlar var. Ben bunları yapamaz demiyorum. Bunları yapmıyor. Yapamayacak seviyede fiziksel kalitesini düşürdü zaman zaman ve tekrardan kendine gelmesi gerekir. Bu maçta mı başlar? Seneye mi başlar? A'dan mı başlar? Ama başlaması gerekir ve Galatasaray'ın buraya yaz transfer döneminde bir alternatif üretmesi de gerekir. Yeni sistemi dolayısıyla daha fazla orta sahaya ihtiyacı var. Ama şimdilik benim beklentim Sara oynayacaktır. Ama Morata gelirse de kimse de şaşırmasın. Çünkü Fatih Tekke'nin karşılama biçimine Morata biraz öne doğru gittiğinde o boşluk doğuyor. O boşluğu daha iyi bir şekilde Morata ile değerlendirebilir. O yüzden Morata ve Sara durabilir ama çok yüksek ihtimal Sara, Torreira ve Lemina devam edecektir. Kenarlarda da dediğim gibi Barış, Yunus ama bu sefer biraz daha farklı bir savunmaya ihtiyacı var Galatasaray'ın. Çünkü gerçekten de merkez girişleri, Zubkov tehdidi, Danilo Sikan tehdidi, hatta ve hatta Nwakaeme'nin orada yaratacağı kaotik ortam ve doğuracağı diğer taraftaki boşluklara çok dikkat etmek gerekir. Çünkü tehlikeli oyuncuları var. İçeriye girip iyi işler yapabilecek oyuncuları var. Tek başına Danilo Sikan'ın girmesi bile maçın seyrini değiştirdi mesela geçen ilk maçta. Düşünün ki bu maçta yerinde oynayacak, Banza olacak. Bunların hepsi tabii ki daha etkili bir hücum Trabzonspor için bekleniyor. Ama aynı zamanda topun arkasına geçme konusunda ister Nwakaeme ister Banza bir tık daha zorlanacak yani Trabzonspor. Dolayısıyla daha keyifli, daha gollü bir maç bekliyorum. İlk yarıda tamamen Trabzonspor'un çok farklı bir rotasyona gitmesi işleri değiştirdi. Ama bu maçta her ikisi de oynamak isteyecektir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak? Kupa maçı ilk gol atanın büyük avantaj yakaladığı bir karşılaşma. Nihayetinde biraz temkinli başladılar belki ama ikinci yarı çok daha keyifli, renkli bir maçı bekliyor. O yüzden bu maçın sonradan girenleri de önemli. Güzel bir karşılaşma olur inşallah ve biz de ertesi gün burada bu maçın dakika dakika analizini yaparız. Son olarak kanalımız kırk altı bini geçti galiba. elli bine çok az kaldı ve sizlerin desteğini bekliyoruz. Eğer izliyorsanız, beğeniyorsanız kanala üye olmaya ve bizi elli bine doğru yaklaştırmaya destek verirseniz seviniriz. Hype'lıyorsunuz, görüyoruz. Hype çok önemli, beğeni çok önemli, yorum çok önemli ve tabii ki bunların dışında abonelik çok önemli. Seneye çok daha farklı şekillerde içerikler yapacağız. O güne kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.